Şimdi Allah Allah! Deli vay! Arkadaşlar çok sıcak şu an memleket gerçekten. TikTok alemini sarstığımız gibi YouTube'u da sarsacağız Galip Bey'le.
<laughs> Yalan. Peki.
O meşhur Galip Spor giyimle Kayseri'de haberiniz olsun.
Açacağım o dükkanı açacağım buraya.
Gelecek. Herkes de bizden uzun. Sulak yerde gerçekten insanlar <laughs> boyu uzun oluyormuş.
Vallahi. Hiçbir savrat yok arkadaşlar. Hepsi şöyle bir yetmiş beş üstü.
Biz İç Anadolu'da büyüdüğümüz için <laughs> dibimiz kuru.
Biz Burak yerde büyük. Çıkmadı boyumuz.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bronzlaştırıcıyı aldık.
Kolay gelsin. Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz?
bronzlaşmaya gidiyoruz kardeşim.
Bronzlaşmak statüsel dedi Galip.
<laughs>
Statüsü olarak ne farkı var kardeş?
Kanka sen sarışın mısın?
<laughs> Sanki ben bir tık kumral gibiyim.
Sen artık zencisin amına koyayım.
Öyle mi?
Irk değiştirecek.
Kızlar atlayacak mı dayı boynumuza?
Uf, yanacak, atlayacak.
Yanar o zaman.
Sulanacaklar. Buraya mı koyacağız?
Arkadaşlar bu memlekette de her şey var ama hiçbir şey yok gibi, böyle cadde mi olur? Tek şerit. Çok garip bir yer. Bir tane de bina dikmişler.
Arkadaşlar.
<laughs> Hemen arkadaşlar şimdi konuma Kız Kalesi diye yazıyoruz.
Kız Kalesi elli yedi kilometre.
Bize büyük bir sürprizi var Galip Bey'in. elli yedi kilometre mi?
elli yedi kilometre.
Hadi orada görüşmek üzere.
Başla.
Bir statüye ait olmak için bronzlaştırıcı aldı. Karalığı yetmiyormuş kendisine. Oh. Arkadaşlar pompaya devam. Mersin'e selam. Gelsin.
Yanıyor.
Ver bana inşallah öl derler, öl bense hiçbir zaman ölemem. Beş dakikaya her yerdeyim, sen de her zaman yerdesin, yanıma çirkin kızlar gelmesin.
Dur baba.
Çekiyorum. Bak bana.
Geceleri neydi? Dur baştan.
Geceleri yavru kuşlar değil.
Ha, dur baştan. Baştan çek.
Sen çek, ben çekiyorum sana.
Geceleri yavru kuşlar değil, avcı kurtlar dolaşır. Azem kardeş. Çek.
Azem kardeş. Çek baba. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Lan yavaş lan, telefon gidecek lan. <laughs> Yavaş lan. Lan trafik lan. Arkadaşlar Jet ski'den sonra iyice bir dondurmayı ağzımıza aldık.
O da ağzımızın kenarından akıyor kardeşim. Komple aldı ağzına. Öyle olmaz dedi, şimdi sahile gidiyor. Arkadaşlar şimdi araçtayız. Galip kardeşim ve o muhteşem kombiniyle berduş bir hayatta yanık izleriyle mükemmel. Dokunma diyor, yanıyorum diyor. Yüzünde de bir coşkun ifadesi. Bastım. Çok mutlu kendisi. Terliklerine ne diyorsunuz ya? Kendinden önde gidiyor kardeşim. Ama olsun, seviyorum onu. Şimdi gidelim bakalım. Ne oldu lan? Kardan çıplak foto geldi sanırım.
Vallahi güneş kremi diye.
Bak be.
Yolun sonunu görebiliyor musun?
Arkadaşlar yolun sonu görünmüyor. Azrail'in kendisi geliyor.
Sen şöyle git biraz.
Başla.
Kayıyor kardeş.
Yarışmacımız Galip Bey.
Hadi üç, iki, bir koş. Koş koş koş. Koş. Kayarak zıpla. Çıkamaz ki.
Zamansız haydi bak ayrılığın sevdamız. Kırıl ulan iyice kırıl. Sevdamız. Dağları sevdamız.